Vallahi beni sorarsanız bugün gezdim, dolaştım, geldim. Ablamın düğününe gittim arkadaşlar. Hem hayırlı olsun diyelim kız kardeşimle bir yandan. Hem de dedik bir pazara uğrayalım. Cumartesi pazarı vardı bugün. Gıcık çilek almaya diye gittim ama maalesef çileklerde o 40'tan aşağı bir şey yok. Reçel yapayım diyordum arkadaşlar. Arkadaşlar beni sorarsanız ben de teyzemden getirdiğim çiçekler öyle duruyordu. Bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın. Şöyle iki tane saksı aldım. Şöyle. Bu çiçeğimi buna yapacağım. İnşallah. Bu çiçeğimi de buna yapacağım arkadaşlarım. Önce çiçeklerim görünüyor herhalde şöyle. Çok güzel oldular. Bir arkadaşım da sormuş o çiçekler tuttu mu? Onların kökü yoğun. Yine onlar köksüz tutuyor yani. Suda bekletmenize ya da başka bir şey gerek yok. Şöyle. Bunu ben biraz dalın dibinden aldım arkadaşlar. Şu dalımın dibinden. Gösteremeyeceğim ama maalesef. Böyle kataraktan yapacağım. İnşallah. Siz ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Bugün video attım, hiç ne yorum var, ne beğeni var. İnşallah şurada hazır toprak zaten. Hep hazır toprakta yapınca olmuyor arkadaşlar. Bu şey diyor. O zaman da iyi olmuyor. Yarısını hazır yapacaksınız, yarısını normal yapacaksınız. O zaman güzel oluyor. Şöyle karıştıralım. İnşallah. Çünkü acer sahası. Bunu eve yapacağım. Bakalım inşallah olur evde. Maalesef benim evde güneş almıyor ama çiçeklerim inşallah bu sefer olur. Dışa koyup yapacak bir şey yok şöyle. Evneciğimle damla duruduysa gelince. <laughs> Bebeklerim, aşçılarım. 10 günlerden cumartesi arkadaşlar. İnşallah yarın hayırlısıyla vatanımız için, milletimiz için inşallah en iyi, hakkımızda kim hayırlıysa o gelsin inşallah. Bir oyum var, atar gelirim. Ne diyeyim başka? Değil mi arkadaşlar? Ben çiçeği aslında sevmem de bu denk geldi. Çünkü bunlar da aynı çocuk gibi bakım istiyor. İlgi istiyor. Ne bileyim. Koyacak yerim yok, pencerem yok mesela. Aha bunlar da mesela kışın soğuk alıyor ama yazın geri canlanıyorlar. Evde yerim yok ya, odalarım küçük. Siz ne örüyorsunuz? Siz ne işler yapıyorsunuz? Yani siz de bana yazın. Ne yemekler yapıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Nerelere gidiyorsunuz? Ay, yerim ben seni. Bakar mısınız arkadaşlar güzelliğine? Saksıyı toprağını de ne zaman aldım ama <laughs> maalesef gezeceğim değil. Yapamadım arkadaşlar. Geziyor. Bahar geleli geziyor. Değil mi? Bu onda bir şey ablamın düğününe gidiyor. Ablamın kızının da düğünü var inşallah arkadaşlar. Buradan ablama da selam olsun. Nuriye Kava, kızı Esra'ya, gelini Işıl'a, Arife'ye, enişteme, hepsine selam olsun şöyle. Çok da güzel oldu vallahi. Siz de bana yazın arkadaşlar. Ne işlerle meşgulsünüz, ne iş yapıyorsunuz? Yani siz de bana yazın. Getirmiyormuş neyse.
Niye kardeşimden de şu saksıları getirdim. Maalesef getirdim arkadaşlar ama çiçeğim tutmadı. Cingilidi. Köyde yaşayanlar, bizim gibi Bekarlar köyünde yaşayanlar bilir cingil. Şöyle dur, önce bunu koyayım. Bunu da dalın dibinden aldım arkadaşlar. Baksana. Bu da aynı hazır toprak gibi. Çok güzel. Hazır topraktan daha iyi diyebilirim. Ama ben her ihtimale karşı biraz daha şey yaptım hani. Şöyle. Bu çiçekler çok güzel diyorlar ama bakalım inşallah tutar. Pek çillenmemiş. Bunda çil yok. Aloe vera mı diyordu? Ne diyordu? Vallahi kız kardeşim dediydi ama. Düğünler başladı. <laughs> Nişanlar başladı arkadaşlar. Yazın tabii nişan, düğün daha çok oluyor. Öbür hafta bu pazar değil öbür pazar 3 tane düğün var arkadaşlar. Bir tanesi benim bir akrabamın. Bir tanesi benim bir tanıdığım. Yani uzaktan akrabamız. Ayın 27'sine de inşallah yeğenimin düğünü var. Çiçekleri kızım çok severdi. Ne oldu? Maalesef o gittikten sonra ben çiçekleri hepsini kuruttum arkadaşlar. <laughs> Benim bir tane aklım geçti. Gülüyor. Çekim yaptığımı görünce. Ne yaptın şey? Yakışıklı delikanlı oldun değil mi abone bana?
He?
Bana abone oldun değil mi?
He?
Oldum. İyi tamam, teşekkürler. İnşallah 1000'i tamamlamaya az kaldı. Tamamladık. Şöyle arkadaşlarım, bunu da böyle.
İnşallah tutar. Pazarda çok kalabalıktı arkadaşlar. İnan ki böyle yani 5 gibiydi ama yine de çok kalabalıktı. Yani bilmiyorum. Bazı şeyler uygundu, iyiydi pazar ama bazı şeyler de şeydi yani. Mesela çilek 40 liraydı. 40 liraya ben biraz leçer yapmak için almaya gittim ama maalesef çok pahalıydı, almadım. Leçeri almaya yapmaya kalsan mesela hani şekerine para vereceksin, çileğine para vereceksin, iyi kötü zahmet çekeceksin, yapacaksın. Maalesef hazırını bile geçiyor yani hesaplarsa. O yüzden almak istemedim. İnşallah ilerleyen zamanlarda biraz ucuzlarsa şöyle bir 5-6 şişe yapacağım kışa. Çünkü çilek leçeri güzel oluyor. Şöyle arkadaşlarım bak. Şöyle de yaptım. Bunu da yine buraya koyacağım. Bunları ev çiçeği yapacağım arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Toprağın için demir çıkıyor.
Gidiyorum bak, bir daha gelmem.
Tamam, yürü git.
Evime giderim. Sen
<laughs> Millet acayip acayip bakıyor arkadaşlar. Millet alışamadı bir türlü. <laughs> Gittiğim yerde de çekim yapamadım arkadaşlar. Çünkü biz oraya aslında başsağlığına gittik. Ama düğün olduğu için de bir hayırlı olsun diyelim dedik. Şimdi başsağlığına gidilen yerde de bence şey olmaz, çekim olmaz. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle oldu. Bunları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ben gittiydim zaten. İlk şeyde ne zaman, hangi aydı ya? Mart'ta galiba. Öyle gittim. Bunlar böyle oldu. Bakın çok güzel oldu. Böyle çiçek atıyorlar yani. Sizler ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de bana yazın. Ne iş yaptığınızı, nereye gittiğinizi. Baharın kokusu geldi. İlerleyen zamanlarda burada benim biraz şeylerim var arkadaşlar. Hurdalarım var. Onları sattıktan sonra zaten burayı bir temizledim. Size inşallah çekeceğim dalımı, kapımın önünü, evimi. İnşallah. Bizim köylüler bence bilir benim evimi de. Hani arkadaş, öbür bilmeyen arkadaşlarımıza çekeceğim inşallah. Onlara da şey olsun. Tanısınlar evimi yani. Baksınlar, görsünler inşallah. Bilmiyorum, yarın abim gel oyu kullandıktan sonra herhalde şey yapacak, gelecekler ama daha şu an haberleşmedik. Bilmiyorum, bakalım. Akşam konuşuruz inşallah. Burada börek yapmayı düşünüyor inşallah.
Abim çalıştığı için arkadaşlar onda bir mesela cumartesi günü çalışıyor. Aleyküm selam. YouTube çekiyorum YouTube. Abone oldu mu YouTube'uma?
Dedim orada görünce.
Şey Nimet Güney.
Tamam.
Olursan sevinirim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Nimet Güney'e abone olun arkadaşlar. 1000 tane şeyim yok. Herhalde valla 10 tane mi 12 tane mi aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. 1000 demeye. İnşallah en kısa zaman içinde pastamızı kesecek inşallah. En kısa zaman içinde pastamızı kesecek. Gördünüz mü arkadaşlarım şöyle. Çok güzel oldu. Çiçek de iyi olur ama maalesef ben bunlar da çocuk gibi bir bakım istiyor yani. Bunlar da ilgi istiyor. Yani. Öyle işte arkadaşlar, maalesef saksım birine gitmedi. Aslında bunda var da. Çerkezköy toprağı var burada. Sert toprak. Olmaz bu. Bir tane saksım kaldı. Ama ne yapayım, yarın da bir de bir tane. İnşallah onu alırım.
Öyle işte arkadaşlarım. Yarın yaparım inşallah. Öyle işte arkadaşlarım inşallah. Diyorum ya yarın bilmiyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda Cenab-ı Allah ne gösterecek. Abiciğim gelecek mi gelmeyecek mi? Şu an hiç ne bir telefon açtı ne o bana açtı telefon. Ne ben ona açtım. Hava bugün çok güzeldi İstanbul'da. Çok mükemmel bir hava vardı arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlarım şöyle. Bunu yeni yaptım. Saksılarını kardeşimden getirdim. Dünyamiden. Şu da şöyle bir çiçek. Bunu böyle var ya arkadaşlar, ben bunu 20 senedir bunu taşın altına koyuyorum, taşın altına geri çıkıyor ama maalesef böyle bir öyle böyle çok güzel çiçek açıyor. Bir de öyle böyle güneşi gördüm herhalde şey diyor, güneşten yumuyor çiçeklerini şöyle. Şöyle, aha şöyle. Bunlar herhalde Mart ayında yaptıklarım şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlarım şöyle. Şöyle. Bunu da yeni yaptım inşallah. Şöyle. Bunun saksılarını acele aldım çünkü bunları eve koyacağım. Öyle işte arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Abone olun arkadaşlar. Nimet Güney'e abone olun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle çiçeklerimi de göstereyim. Allah'a emanet olun.